Ay vallahi evin içinde canım çok sıkılıyor. <coughs> Bir de hastayım biraz. <coughs> Neyse. Of ya, bu hediye çok güzel. Annem bana doğum günü hediyemde aldı. Çok seviyorum. Anneme bir şey soracağım. Acaba benim büyük annem ve büyük babam nerede? Çok merak ediyorum. Annemi sorayım. Anne, anne neredesin? Anne neredesin? Kızım mutfaktayım, buradayım. Ne oldu? Buradayım, mutfaktayım. Anne bir şey söyleyeceğim sana. Efendim kızım? Gel bir oturalım. Ama ne oldu? Burada söyle. Anne gel otur. Efendim kızım. Annem bak. Söyle hadi. Anne benim büyük annem ve büyük babam nerede? Hiç bundan bahsetmiyorsun. Yani kaç sene geçti. Beni onlarla tanıştırmayacak mısın? Kızım bu konuyu açma bir daha, tamam mı? İstemiyorum. Senin büyük annen ve büyük baban yok. Bunu bil lütfen. Senin büyük annen ve baban yok. Anladın mı? Biz ikimiz aileyiz. Lütfen bu konuyu da açma bir daha. Tamam anne, kızma. Allah Allah, sinirimi bozma benim. Neyse ben mutfaktayım, sana bir şeyler hazırlayayım. Tamam anne, ne oldu ki, neyse. Ben de birazcık böyle bir şey yapayım. Annemin durumuna bak ya. Allah. Neyse. Şimdi birazcık video oyunu oynayayım. Ay çok seviyorum. La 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 la. Ding dong, ding dong, ding dong. Kızım kapıyı aç. Tamam anne. Ben açarım. Evet, siz de kimsiniz? Kızım, sen Esma'nın kızı mısın? Evet, Esma'nın kızıyım. Ne oldu ki? Ay, ne kadar da büyümüş bey, değil mi? Evet vallahi. Annen nerede? Yemek yapıyor. Ne oldu ki? Siz de kimsiniz? Kızım kimmiş? Anne bir tane kadın, bir tane de amca var. Kızım hemen odana gitti. Ama anne neden? Kızım hemen odana git dedim. Tamam anne, ne oldu ki acaba? Çok merak ettim. Gelin. Sizin burada ne işiniz var ya? Torunumuzu göremez miyiz? Ne diyorlar bunlar? Bir dinleyeyim şunları. Torununuzu tabii göremezsiniz. Gidin buradan. Niye geliyorsunuz siz? Uzun zamandır gelmediniz. Gidin buradan dedim. Gidin. İstemiyorum sizi. Gidin. Bir dahakine torunumuzu görmeye geleceğiz ama. Evet, geleceğiz. Gidin dedim size. Gidin. Annemin dediklerine inanamıyorum. Bu nasıl bir şey? Onlar benim büyük annem ve Babam, yes yes yes. Eyvah, ama bunu anneme söylememeliyim. Annem yoksa bana çok kızar. Yani dinlediğimi anlar onları. Neyse, ay neyse. Anneme bir şey diyeceğim. Anne, onlar kimdi? Kızım, bu konuyu açma dedim sana. Bu konuyu açma. Onlar kim, hiçbir şey. Hem sana ne? Sen git kitaplarını konuş. Kitaplarınla bir şeyler yap. Allah'ım ya, çıldırtmayın beni. Tamam anne. Ay, neyse şunu yiyeyim. Gelen kadınlar benim büyük annem ve büyük babam ya. Ben şapka takayım ben. Araştıracağım bakalım onlar kim? Eyvah. Birisi arıyor. Alo? Ha tamam teyze, tamam. Anne. Anne. Efendim kızım. Ne oldu? Anne, teyzem seni çağırıyor. Yani teyzem seninle konuşacak. Alo? Ela, nasılsın? Allah, şunu da yiyeyim. İyiyim kardeşim. Kızım, hadi sen odana git. Tamam. Araştırayım bari şuradan. Anneanneme, büyük anneme. Yazalım bakalım. Hmm. Bakalım. Büyük anneme, büyük babam yetimhane sahibiymiş, yetimhane. Burada fotoğrafları da aynı adam ve kadın. Aynısı. Annem hakkında da bir bilgi ne diyeyim. Tamam. Aa, suçlular aranıyor. Annem suçlu mu? Burada suçlu diyor. Annem suçlu. Ah, Allah'ım. Annem bir suçlu, beş tane suçlu var. Ama burada bir şey var. Annemin lensi var. Annem lens mi takıyor? Bir bakayım. Annem. Efendim kızım. Anne, sen suçlu musun? Hayır. Ne alaka bu? Ne alaka bu? Hayır, ben kimse değilim. Anne, doğruyu söyle bana. Sen suçlu musun? Gözündeki lensi çıkar. Tamam. Ben bir suçluyum. Suçluyum kızım. İsteyerek olmadı ama canım. Merak etme, üzgünüm. Çok özür dilerim. Her şeyi anlat bana, anlatayım. <laughs> Bir saat sonra.
Kızım. Ee, ee. Anne ne diyorsun? Sen ama bu çok kötü anne. Anne, bir daha böyle bir şey yapma. Onlardan özür dile, tamam. Anne, canım benim. Ve bir daha böyle yapmayacağına söz ver anne. Ay tamam, kızma kızma annem. Anne. <laughs> Canım annem benim. Hı hı. <laughs> Yes. Çok muhteşem. Hmm. Neyse annem. Haydi. Artık konuşacağız değil mi onlarla? Görüşeceğiz değil mi? Tabii ki de her zaman. Tamam hadi anneciğim. Çok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.